Açık, 100 lira.
Peki.
Evet.
Evet. Kaç kart?
Tek kart.
3.
Çift.
3.
Yeter be! Oyunun başından beri hile yapıyorsun, kağıt çalıyorsun!
Çek ulan elini!
İnsan utanır biraz! Hırsız herif!
Ulan hırt, bana avlamak var mı? Diz çökün ulan! Ayağımı öpün hepiniz!
Korkunç bir şeydi. Nasıl bu kadar vahşi, bu kadar gaddar olabilirsin? Öldürecektin adamları.
Hile yaptım. Yakalanınca da çıldırdım. Ah, ben nasıl hile yaparım? Nasıl küfrederim? Nasıl, nasıl öldürür gibi döverim? Raconu bozdun ne demek? Adam öldürmek, insanları bu şehirden sürmeye... Ben nereden öğrendim bütün bunları? 2 yıl nerede kimlerin içinde yaşadım?
Zamanla anlayacağız, öğreneceğiz.
Milyonerim. Sonra da 5 kuruş fazla kazanmak için kağıt çalıyorum, öldürmeye kalkışıyorum.
Üzülmeyin, büyütmeyin bu kadar.
İçimde sanki başka bir adam var. Başka bir hayat. Korkuyorum kendimden. Evime döneli aylar oldu, gittikçe daha yalnız, daha mustaripim. İyileşmek, kendime gelmek, kendimi bulmak istiyorum. Mazimdeki karanlık peşimden ayrılmıyor. Hatırlamak, kurtulmak, yaşamak istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Amin. İsmi de Uğur olsun. Adı Orhan olacak.
Kalabalık bir yerdi sanki. Binlerce ağız birden bağırıyor gibiydi.
Yarışçıydınız. Bir yarışın başlangıcını veya sonunu hatırlamış olabilirsiniz.
Oh, iyileşmeyecek bir hastayım ben.
Hasta sayabilirim sizi ama hatırlayamadığınız 2 seneyi hiç yaşamamış gibi bugünkü hayatınıza devam edebilirsiniz.
Tek başıma belki. Fakat bir başkasının sorumluluğunu da yükleniyorum. Evleniyorum.
En doğru, en faydalı işi yapıyorsunuz. Rahat, huzurlu bir yuva, müşfik bir kadın en iyi ilaç olacak size.
Sevmiyorum evleneceğim kızı. Bir borç öder gibi evleniyorum.
Ağlamayacaksın. En sevinçli günümüz bugün. Orhan'ı beraber büyüteceğiz. Babasını da bulacağız bir gün. Hesap soracağız.
Yerde bir çare nasıl bulmadık evladım bu derde. Gittin gideli gelmedi senden hiç haberde.
Eğer yolun düşerse beş çayına beklerim. Eğer yarın gelirsen penceremde beklerim.